durdular görək nə oldu? Hey, zalama Yusif. Ay, usubsa Yusif baba la. Ay, yəni də üzümüz kim Yusif? Hardasan ay usub Yusif. Kimsən? Qalon suzulu kimsən? Vardasan ay məxə qolu. Gel bu tarz çakası, bir kerme sohbet edelim. Ay kimdir ya da Ay, bu ne ha mı kolu. olur? <laughs> pulu haraya yıkarsan ne kız İngilizce de biliyorsun yabancı değil is really, so now. The first you have Ne demek I don't speak thank you. I don't need end the why. Evet. You and so why. I, my name is Samazan. Huh, my name is Samazan. Ya yeah, ya. Yeah. Yes, yes. You have a all the life. Evet.